Çift sol tek sağ. Geri çıkarak çift sol tek sağ. Kaldır solu. Sen destek. Gidiyor. Kaldır solu oğlum. Kaldır sen de kartlar. Kaldır solunu. Oğlum sağını şuradan tut. Yat. Ha, geri oynayacağım. Sen bilirsen.
E, iki yıllık boksörüm. Geçen yıl e, final oynadım. Finalde kaybettim Türkiye'de. Büyükşehir Belediye adına dövüşüyorum. Bu yıl Türkiye şampiyonu oldum. Bu yıl hedefim Avrupa Şampiyonası. Düğün konvoyunda para toplarken Fırat Aras Hoca e, şey yaptı, bizi elimizden tuttu, boksa gönderdi. Ona çok teşekkür ederiz. Katıldığım Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon olmak istiyorum.
Ahmet Yasir Yılmaz da benim sporcum. Ahmet Yasir Yılmaz'ın e, boksa e, başlama hikayesi e, düğün konvoylarında para toplama gibi bir adetlerimiz var. Orada para toplarken Ahmet Yasir Yılmaz'ı keşfettik e, ve arkadaşlarını da aynı zamanda keşfettik. E, bizimle beraber e, çalışmaya başlamasını istedik. Bizimle beraber çalışmaya başladı. iki bin yirmi üç Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyon oldu. Şimdi bir sonraki hedefimiz iki bin yirmi üç Romanya'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonluğu elde etmek, hedefimiz budur. Ahmet Yasir Yılmaz ilk sekiz aylık süreç içerisinde Türkiye ikincisi oldu. iki bin yirmi iki yılında finalde kaybetti. E, tabii hırslı bir şekilde geri dönüş yaptı. iki bin yirmi üç yılında Türkiye şampiyonluğunu yakaladı.